Fox T V'de yani Show T V'de genel var.
Ergene için çok güzel bir slogan var. Önce kirlendi, sonra öldü, şimdi öldürüyor. Ve Trakya Üniversitesi bir araştırma yaptı. Her haneden beş nokta on beş oranında kanser vakaları ortaya çıktı. Bununla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Biz bununla ilgili malum Tekirdağ iki bin dokuz yılında hava kirliliğinde ikinci, iki bin on yılında da birinciydi Türkiye çapında. Bununla ilgili solunum yolları hastalıkları ve kanserle ilgili vakaların sayısını istedik. Ancak Çorlu Halk Sağlığı Merkezi kanser vakalarıyla ilgili ellerinde bilgi olmadığını, solunum yollarıyla ilgili olan bilgileri verebileceğini söyledi. Solunum yollarını verdi. Artış zaten malum herkesce de. Ancak Sağlık Bakanlığı buna rağmen diyor ki kanser vakalarıyla ilgili elimizde bilgi var. Trakya'da özellikle araştırıyoruz ve komik bir gerekçe öne sürüyor. Trakyalılar sigara içmekten vazgeçsin. Vazgeçsin ki biraz önce değindiğiniz ergen öldürsün onları. Daha çabuk öldürür çünkü. Ergeni öldürmeye devam edecek. Doğa mutlaka intikamını alacak. Kirletenlerden, aldırmayanlardan, bunu kirletmeye devam edenlerden mutlaka intikamını alacaktır. Ancak o noktaya geldik ki ne söylesek kâr etmiyor. Herkes bildiğini okuyor. Biz ölüyoruz ancak ölümüzü bile duyan yok.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bu Çorlu Deresi'nin kirliliği ile ilgili Aydın Bey neler söylemek istersiniz?
Bu Çorlu Dere'nin kirliliği, yaz oldu mu kokuda duramıyoruz. Kanser, bir canlı burada su içip de yaşayamıyor. Her türlü hastalık vardır bu derede. Bu fabrikaların pis ne pisliği varsa hep bu dereden akıyor.
Ve evinizde Aydın Bey çok yakın bu dereye. Yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evimiz derenin zaten kenarındadır.
Nereye gidelim? Başka yere tutacağımız yoktur. Ben ta Ardahan'da buraya geldim. Ardahan'ın temiz havasını bıraktım. Şimdi burada da mecburi fabrika var, iş var. Onun için geldim buraya.
Şimdi bizi tehdit ediyor, dere çok tehdit ediyor. Lütfen yani hani bu ilgililer bize yardımcı olsunlar ne olur. Biz de katkı yapalım teki bu ya bu derenin üstünü kapatsınlar ya güzel toplu bir yere alsınlar. Çok kötü yani durumumuz hiç iyi değil. Hiç iyi değil.
Ya bir, bir de
İnan ki bir ineğin sütünü yani doğru içemiyoruz. İçsek de sanki de yani gelmiyor bize. Çünkü bu dere bu su içen ineğin sütü içilmez. Sen de biliyorsun içilmez. Bilmiyorum yani. Ben bu burada var yüz elli iki yüz hane bu yakında. üç yüz beş yüz hane var belki. Geç sor hangisi, hangi evde kanser çıkmasa ben bir şey bilmem. Ama adam fakirdir. Bugün muayene olmuyor yani açığa vurmuyor bakça. Ha bugün belki bende de var. Ben bak ben seksen yaşındayım. Hastayım. Yani hakikaten terpenemiyorum. Lütfen ilgililer yardım etsinler. Belediye yardım etsin veyahut da Ankara yardım etsin. Ha bu bir dere devlete ne yapabilir? Ya biz de diyorum yani hani bir ev olarak, hane olarak biz de yani katkı yapalım da şu dereyi bize aydınlığa çıkarsın ne olur diye.
çok.
Burada çocuklarımız çok hasta oluyor, mikrop kapıyor. Hastaneye gittiğimiz zaman ilk etapta bize sordukları şey sağlık mahallesinden mi geliyorsunuz? Evet diyoruz. Genelde bir enşot, boğazlarda ağrı, ondan sonra diyeyim halsizlik, hele yaz olduğumuz sinekler, pislik, koku daha fazla. Camlarımızı açamıyoruz, havalandıramıyoruz. E, çocukları fazla buraya sokamıyoruz, o tarafta oyun yerimiz yok. E, lağımlar akır bir taraftan içine burada boşlukta. Hepsi şikayet bunların.
Bir de Sakine Hanım, e, bu komşularınızdan, yakınlarınızdan kansere yakalanmış olan var mı?
Var tabii, çok tanıdıklarımız çok var burada. Bak az yukarımızda oturuyor bir tane var, burada komşumuz var. Hastanede yatıyor, tedavi görüyor. E ne bileyim yani var burada, bak şu ileride bir tanesi var oturuyor hasta, o da hasta, kanser hastası. E geçen de birini kanserden kaybettiler yine, gencecik. Hep buradan. Yetkililere bize tek çare bu dereyi temizlesinler. Çocuklarımıza sağlıklı bir yer hazırlasınlar. Mecburluktan burada yani oturmak zorundayız. Çünkü ekmek yiyoruz. Buradan gittiğimiz zaman çocuklarımız nerede çalışacak? Fabrikalar burada. İş yerleri burada. Mecburen burada çalışıp burada yani yaşıyoruz.
Çok de.
Bizim çocuklar hep astım hastasılar. Hiç nefes alamıyorlar. Hepsi doktorlar da her gün her gün ben de aynı hastayım, eşim. Hepimiz bu dereden çok şikayetçiyiz. Yani sesimizi duyurmak istiyoruz. Yani kapatsınlar, yani bize bir şey yapsınlar, böyle olamaz ama.
Çok yani. Bütün çocuklar hasta. Her gün hastanedeyiz.
Sizin çevrenizde hasta olan var mı?
Vardır, hepsi hasta yani bütün millet hasta, bütün mahalle aynı yani herkes. Geçen ha, sene kayınpederimi aynı kanser hastalığından kaybettik yani. Yani çok hastalık var. Gerçekten bu dereden çok şikayetçi, nefes alamıyoruz.
Çocuklarımız oynayamıyor, salamıyoruz dışarı, korkuyoruz hani dereye düşer. Zaten bir sürü insanlar bu dere yüzünden hayatını kaybetti yani. Benim babam da akciğer kanseri oldu geçen sene. Annem de astım vuruş, yani bunların bir çare bulmasını istiyoruz artık. Mümkünse burayı kapatmalarını istiyoruz.
Çok Bey, biliyorsunuz Çorlu Deresi hem kokusu hem de yaymış olduğu kirlilikten dolayı kanser vakaları arttı.
Evet. Evet.
Öncelikle bu kirlilikle ilgili ne söylemek istersiniz?
Vallahi kirlilikle ilgili tüm deri fabrikalarına aittir bu kirlilik. Yani evet, sabahları mesela bazı sıcak havalarda yazın mesela sürekli sis üzerinde, yani yabancı kişi mesela bizim akrabalar geldiği zaman duramıyorlar. Burada duramıyorlar kokuda. Yemek bile iştahları bile kesiliyor yani.
Ama bu son zamanlarda bazı kanallar araştırma yapılmış. Çeşitli bilmem altı yüz kişiden yedi yüz yetmiş küsür kişi de kanser çıkmış. Bu yetmiş kişi kanser içerisinde ben inanmıyorum yani kanserin o şekilde olacağını ama yetmiş kişi daha çok olabildiğine inanıyorum. Yani bu kanserin daha çok araştırılmasını isterim. Ee, bu sadece belki bende olmayabilir. Yarın benim çocuğumda olabilir. Ailemin herhangi bir ferdinde olabilir. Ee, araştırması isterim.